Düzce'de Melen kenarında sanayi sitesinin arkasındaki çöplüğe bakın çuval çuval patates dökmüşler. Şöyle çuvallar dolusu patates var. Bakın. Pahalı pahalı satıyorlar. Vatandaş almayınca ellerinde kalıyor ve melen kenarına bunları döküyorlar. Yazık günah değil mi yani? Şunlara bakın. Çuvallar dolusu patates. Baktım yalan yok içlerine. Hiç olmazsa dedim belki kullanılacak durumda mı değil mi diye bir inceleyeyim dedim. Bazıları gayet iyi. Evet. Düzce'de melen kenarına dökmüşler. Çuvallar dolusu patates.